Uzungöl esnafı son dönemde özellikle sosyal medya üzerinden Arap turistlere yapılan eleştirilere tepkili. Uzungöl esnafı Arap turistlere yapılan eleştirilere anlam veremiyor. Pandemi öncesiyle karşılaştırdığımızda şu anda yoğunluk açısından sizce dönüşüm ne durumda?
Şu anda pandemi öncesi yani 2018-19 yoğunluğunu yakalamış durumdayız. Hatta ertelenmiş talebin etkisiyle daha bile yoğun diyebilirim bu sene için özellikle. Önümüzdeki senelerde de muhtemelen katlanarak büyüyecek bu talep.
Bu sene pandemiden sonra en yoğun bir sezonu yaşıyoruz. Çok güzel geçiyor sezonumuz. Yani Allah inşallah bir pandemi daha yaşatmaz ve aynen bu yoğunluk bu şekilde devam eder. Yani turizm sektörü Karadeniz'e büyük katkılar sağlıyor. Hele bizim Trabzon olarak yani senenin 3 ayı çalıştığımıza rağmen şu an çok iyi bir doluluğumuz var.
Çok güzel yani şu anda çok güzel gidiyor Allah'a şükür. Uzungöl Türkiye'miz çok güzel. Bugün Antalya'dan tut da Uzungöl'e kadar yoğun bir trafik var Allah'a şükür. Ama pandemi 2 sene, 2-2,5 sene bayağı sıkıntılar yaşadık. Yani herkesin borcu harcı vardı. Dolayısıyla insanlarımız etkilendi. Ama şu anda bu sene inşallah ortalık biraz gevşeyecektir. Şu anda çok güzel gidiyor Allah'a şükür.
Sizce pandemi öncesi döneme dönüş ne kadar sürer?
Yani
Ya da şu anda dönüldü mü o yoğunluğa?
şu an itibariyle o yoğunluğa dönüldü. Yani hele daha önceki pandemide ve pandemiden önce gelmeyen bazı ülke Araplar vardı ama şu an hepsi geliyor. Şu an yoğunluğumuz çok iyi. Yani şu an diyebiliriz ki pandemi öncesine dönüldü turizm olarak.
Ve bundan sonra umuyorum daha da iyi gidecek yani. Pandemi bitti ya, daha da iyi gidecek bundan sonra. Bekliyoruz inşallah.
Dönüldü. Yani dediğim gibi ertelenmiş bir talep var. Özellikle Suudi Arabistan'ın kapıları açması o bölgede, çünkü 2020 pandemi öncesi bizim yaklaşık %85 rezervasyon yoğunluğumuz Suudi Arabistan'ın kapıları açmasından sonra katlanarak devam etti. Yani şu anda dediğim gibi pandemi önceki senelerin doluluğu yakalandı. Hatta daha bile yoğun diyebilirim.
Özellikle son dönemde sosyal medyada Arap turistlere yönelik paylaşımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Tepkiler var.
Bununla ilgili uzun konuşabiliriz. Yani baktığımız zaman Antalya'da Rus turist, işte Kapadokya'da işte Japon turistler var ama kimse bunları göz önünde bulundurmuyor. Araplar Karadeniz'de, Trabzon'umuzda, işte Ayder'imizde, Rize'mizde rahat ettikleri için, buraya geldikleri için milletin gözüne batıyor. Ama halbuki Arap turistler istese bütün Avrupa ülkelerine de gidebiliyorlar. Bizde bunları eleştirenler kendileri hiçbir zaman bir yere çıkmamış, bir turistik yeri görmemiş, kendini bilmez 3-5 kişi işte Araplar pis. Bizde bir algı operasyonu yapılmaya çalışıyor. Trabzon'umuzu karalamak gibi bir algı operasyonu var ve Araplarla beraber ilgili kötü yorumlar yapılıyor. Kimse şunu demiyor. Karadeniz'de sadece 3 ay turizm var. O 3 ayda da gelen yabancı turist olarak Arap turistler, Orta Doğu turistleri. Bunu kimse demiyor. Türk turizmi de gelsin, her zaman gelsin ama Türk turizmi sadece Türkiye'nin içindeki ekonomi. Aynı ekonomi alıyor onu Eskişehir'den getiriyor buraya. Buradaki alıp getiriyor Antalya'ya. Bize dışarıdan gelen turistler lazım. Bize bu Orta Doğulu turist olabilir, başka ülkelerden de olabilir. Ama bizim Karadeniz'imizi tabiat olarak, işte gölü olarak sevenler daha çok Arap turistler, işte Orta Doğu turistleri.
Efendim aslında bu dedikodular her zaman vardı ve olacaktır. Buna şüphe yoktur. Bugün Uzungöl'de var, yarın Antalya'da olacaktır. Yarın başka bir ilimizde olacaktır. Yarın başka bir ilimizde turizm merkezi açılacaktır. Ama biz bunları şey yapmıyoruz, önemsiyoruz tabii ki. Biz Uzungöl'ü olarak, bir turizmci olarak, yatırımcı olarak bunları biz iyi görmüyoruz daha doğrusu. Fakat 3-5 tane paçavra çıkar. Bu şeyleri bizim maalesef Uzungöl'e mal ediyorlar. Uzungöl binlerce insan çalıştırıyor. Uzungöl'de 10 bin, 12 bin yatak var. Binlerce, on binlerce insan var. Günlük kapasitesi giriş çıkış 10 bindir bunu. Yani aracıyla bilmem nesiyle. O yüzden bunları biz alıştık artık. Bunları yapabileceğimiz bir şey yoktu ama umuyoruz ki bundan sonra bu insanlar böyle bir dedikodular yapmaması lazımdır. Bunlar ayıp şeyler. Devletimiz için, milletimiz için, vatanımız için bunlar çok ayıp şeyler yani. Olmaması lazım diyorum.
Peki bir de özellikle Türk turistlerden şöyle bir eleştiri var. Uzungöl çok pahalı, fiyatlar fahiş. Siz bir işletmeci olarak bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin açınızdan durum nedir?
Vallahi bunlar yine şundan başlıyorum. Dedikodudur bunlar. Bunlar aslında hiç aslı astarı yoktur. Biliyorsunuz her yerde olduğu gibi Uzungöl'de mevsim olarak sezonumuz 2-3 aydır.
Bu dolayısıyla ufak tefek bir tabii ki faiz fiyatlarımız olacaktır. Ama aşırı bir fiyat yoktur. İnan ki her otellerimiz 4 yıldız ayarında. Yatırımlar var.
Yani aslında maliyetler yüksek olduğu için mecburen.
Maliyetler çok. Maliyetler çok yüksek. İnan ki maliyetler çok yüksek. Yani diğer senelere göre Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi fırsatçılar çoktur ama inşallah bunların ötesinden de devlet gelecektir. Anladın mı?